Hello. Evet aşkolar, şimdi çok istediğiniz Melis Fis Misket akımını öğretiyorum. Popo sallayamayan izlemesin videoyu, geçsin direkt. İlk önce biliyorsunuz ki göbeğinizi açmadan olmaz. O kadar güzel yorumlar alıyorum ki. <laughs> Göbek açılmadan dans edemiyorum abi. Hah, edemiyorum. Ya olmayacak. Sizin inanızda daha çok açısım geliyor. Neyse başlıyoruz. Arkadaşınızla çekiyorsanız birini sağdan birini soldan şu şekilde gelebilir. Tekseniz zaten burada durup şıkır şıkır yapabilirsiniz. Geldikten sonra ilk önce sola gidiyoruz. 1, 2. Eller şunu yapıyor. İkisi de aynı anda. Onlar yaparken önden, yani yukarıdan başlayıp şu şekilde 2. 2 adım atıyoruz. O bittikten sonra tam tersine gidiyoruz. 1, 2. Böyle 1, 2, 1, 2. Ondan sonracığıma hatırladım. Şu şekilde ellerimizi kaldırıyoruz. Ya ben şöyle yapıyorum. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle yapan da var zaten, gördüm. Ama şu şekilde daha güzel duruyor bence. Siz bilirsiniz. Alt kırırken tak tak. Son bundan sonra bırakıyorsun elleri. Bu şekildeyken sağ ayağını koy buraya. Üstten aşağı kafa, göğüs, popo. Bu kadar. Kafa, göğüs, popo. 3 hareketten oluşuyor zaten. Bu çok kolay. Bunu hepiniz yapabileceğinizi düşünüyorum. Yeter ki izleyin, kalkın, öğrenin. Bu kadar. 1, 2, 3 yaptıktan sonra tekrar aynı hareket. Tak tak. Sonra